Sanatçılar Yonca Lodi ve Serkan Çağrı Keşan Belediyesi'nce düzenlenen Hıdırellez ve Dallık Şenlikleri kapsamında konser verdi. Cumhuriyet Meydanı'ndaki şenlik alanında sahneye çıkan Lodi ve Çağrı sevilen şarkıları seslendirdi. Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu konserin ardından Lodi ve Çağrı'ya çiçek ve plaket takdim etti.
Bizim Türkiye'de tek belediyemiz var. Geri dönüşümden sanat eseri üretiyoruz.
Muhteşem.
Bundan emin olun.
Çok teşekkür ederim. Emin olun, evimin en güzel köşesine koyacağım. Çok değerli.
Çok güzel.
Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Bu da, bu da, bu da geri dönüşümden, civatadan, kablodan, alüminyum folyodan, süpürge, süpürge sapından, süpürge sapından olmuş.
Oo.
Bunu da sana takdim edelim.